Camınıza yapıştıracağınız bir şeyle tıkalı refah enerjisini açarak onu sonsuza dek kendinize çekmek ister miydiniz? O halde bu videomuz tam size göre. Bugün sizlerle dünyanın en zengin insanlarının her zaman refah ve bolluk içinde olmalarını sağlayan bazı harika teknikler paylaşacağım. Her biriniz bu refah ve bolluğu hak ediyorsunuz. Buna hiç şüphem yok. Peki ama neden bazı insanlar bu kadar çok paraya sahipken diğerlerinin mücadele etmesi gerekiyor? Bunu hiç merak ettiniz mi? Aslında bunun tek bir sebebi var: değerli hissetmemek. İnsanların çoğu finansal başarı istediğinde bu beraberinde bir suçluluk duygusu getirir. Öncelikle bu duygudan kurtulmanız gerekir. Mutluluğu, zenginliği ve finansal özgürlüğü sonuna kadar hak ediyorsunuz. Hemen şimdi finansal bağımsızlık için güçlü bir olumlamayla işe koyulalım. Benden sonra tekrar edin ve yorumlara da bunu yazın. Ben bir milyoner olacağım ve buna layığım. Bunu kararlı ve yüksek sesle net bir şekilde söyleyelim ve para enerjilerinin hayatımıza bolca akması için kolektif sihrimizi kullanalım. Şimdi bu para titreşimlerini evinize çekmek için kullanacağımız ritüellere geçebiliriz. Öncelikle pencerelerimiz hakkında konuşmak istiyorum. Pencerelerimizin temiz ve düzenli tutulması çok önemlidir. Peki neden? Pencerelerimizi hem pozitif hem de negatif enerjiler için bir geçit olarak düşünebilirsiniz. Kötü hisleri dışarıda tutmak ve evinizi bir pozitiflik feneri haline getirmek için pencerelerinizi pırıl pırıl temiz ve bakımlı tutun. Feng Shui felsefesi dağınıklıktan uzak, uyumlu bir ortamın önemini vurgulayarak bunu destekler. Şimdi birinci adımla mükemmel bir uyum içinde olan ikinci adıma geçelim. Sirke. Evet, bu mutfak malzemesi sadece salatalar için değildir. Asırlardır sadece temizlemek için de değil, aynı zamanda enerji vermek için de kullanılmıştır. İster beyaz olsun, ister elma sirkesi, mutfağınızda ne varsa işe yarayacaktır. Sadece balzamik sirkeden uzak durun, koyu rengi leke bırakabilir. Şimdi sihirimizi yazalım. Sirke kullanmak sadece camlarımızı temizlemekle ilgili değildir. Sizi başarıdan, bolluktan ve neşeden alıkoyan olumsuz hisleri de temizlemekle ilgilidir. Bu olumsuz enerjilerin evimizde kalmasına izin verdiğimizde mutluluğumuza ve finansal refahımıza barikat kurmuş gibi oluruz. İşte bu noktada biraz su ve sirke işe yarar. Bunları bir sprey şişesinde karıştırın ya da bir bezi ıslatın ve işe koyulun. Ama işin püf noktası şudur, bunu niyet ederek yapın. Alanınızın koruyucu bir sığınağa dönüştüğünü ve size en yüksek iyiliğinize hizmet etmeyen her şeyden koruduğunu hissedin.
Şimdi evinize biraz yeşil iyilik getirelim. Bunlar bitkilerdir. Bitkiler olumsuzluğa karşı gizli silahlarınızdır. Pencere kenarlarınızı sağlıklı, canlı bitkiler, özellikle de kaktüs ve paşa kılıcı olarak bilinen güçlü bitkiler koymalısınız. Özellikle kaktüs bitkisi evlerinizin kötü çocuğu olarak bilinir ama bu kötü çocuk sadece harika görünmekle kalmaz, aynı zamanda tüm kötü hisleri emerek alanınızı temiz ve pozitif tutar. Onları pencere ve kapılarınızın yanına koyun ve olumsuzlukları uzak tutmak için sihirlerini kullanmalarını isteyin. Ayrıca para sukulenti olarak bilinen yeşim bitkisini de unutmayın. Bunlar evinizdeki küçük zenginlik saksılarıdır. Madeni paraya benzer yapraklarıyla bolluk ve fırsatları size doğru çekerler. Bir diğer güçlü bitkimiz de dolar ağacı olarak bilinen çiçektir. Bu bitkinin bakımı çok kolaydır ve zenginliği evinize çekmede tam bir ustadır. Ayrıca yanına bir bozuk para gömerseniz para kazanma sihrini de güçlendirmiş olursunuz. Bu güzel çiçekleri birine hediye olarak vermek istiyorsanız toprağına biraz para yerleştirin. Bunlar sadece sıradan bitkiler değildir. Bolluk ve refahın da sembolüdür. Koyduğunuz paralar bu çiçekleri birer banka haline getirecektir. Bu arada küçük bir ipucu, evinize koyduğunuz bu bolluk bitkileriniz diğer çiçeklerinize nazaran daha erken yıpranmış görünmeye başlayabilir. Ama bunun için endişelenmenize gerek yok. Bu solgunluk ve yıpranma sadece işlerini iyi yaptıklarını gösterir. Tüm olumsuzlukları emdikleri için bu şekilde görünebilirler. İşlerini iyi yaptıkları için onlara teşekkür edin ve yerlerine yenilerini koyun. Bizi korumak için bu kadar çok çalıştıkları için bu bitkilere teşekkür etmek için biraz zaman ayırın. Bazen tanımadığımız insanlardan ya da tanıdığımız fakat hakkımızda iyi şeyler düşünmeyen insanlardan yayılan kötü enerjilerle savaşmamız gerekebilir. Buna eminim hepiniz yaşamışsınızdır. Mutsuz insanlar genellikle bu olumsuz hisleri yayar. Bu insanlara karşı da evinizi sarı renkli çiçeklerle dekore etmeyi ve kendinize ait bir koruma kalkanı oluşturmayı deneyebilirsiniz. Sarı çiçekler şans, refah ve fırsatları beraberinde getirir. İster birer vazoya yerleştirilmiş, isterseniz de bir toprağa ekilmiş olsun. Canlı ve solmamış olmaları kaydıyla bu çiçekler her zaman pozitif enerji yayarlar. Evinizde ya da bahçenizde bitki beslemek ve doğal hallerinde gelişmelerine izin vermek tam bir meditasyon sürecidir. Ben evimde oldukça sık yapıyorum. Eğer siz de pozitif enerjiden faydalanmak istiyorsanız sarı çiçeklerle süslenmiş küçük bir süs bitkisi edinebilirsiniz. Evinize uğurlu enerjileri davet edecektir. Bu sayede evinizin atmosferinde anında bir yükseliş fark edebilirsiniz. Bu bitkiler çevrelerindeki titreşim frekansını yükseltme ve uyumu teşvik etme konusunda dikkate değer bir yeteneğe sahiptir.
Şimdi size 2024 yılının cazibesinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi 2024 yılı artık bir yıldır. Bu nedenle fırsatların kaçırılmaması önemlidir. Önümüzdeki 4 yıl boyunca paranın uzun bir yol kat ettiğini göreceksiniz. Bu yüzden elinizden kaçmasına izin vermeyin. Ama önce size başka bir ipucu vermek istiyorum. Pencere ve kapılarınıza iyi hisler getirmesi için papatya bitkisi kullanın. Sarı çiçeklerden farklı olarak papatya beyaz rengi de içerir ve pozitif enerjiyi çekmekte gerçekten iyidir. İnsanlar papatyayı uzun zamandır iyi şans ve başarı getirmek için kullanmaktadır. Papatya karışımınızı çay poşetlerinden veya taze çiçeklerden yapabilirsiniz. Kaynattıktan sonra soğumaya bırakın ve ardından bir sprey şişesine koyun. Bununla camlarınızı temizlerken olumlu düşüncelerle zihninizi destekleyin. Papatya papatya hayatıma birçok iyi şey getir şeklinde bir olumlamayla da iş görebilir. Bu ritüelle hayatınıza birçok iyilik hissi çekebileceksiniz. İnanın bana işe yarıyor. Videomuzun başında söz verdiğimiz özel ritüelimize geçebiliriz. Bu ritüel pencerelerinizi duanın gücüyle tılsımlayacak. Ben size bu detayları anlatırken benimle eş zamanlı olarak sizler de uygulayabilirsiniz. Ritüelimizde kullanacağımız malzemeler için bir bez torbaya ihtiyacımız olacak. Öncelikle bunu tedarik ederek başlayabilirsiniz. Renk seçimi de önemlidir ve paranın titreşimini yansıtması gerekir. Bu nedenle altın rengi, yeşil veya kırmızı tonlarının tercih edilmesi isabetli olacaktır. Estetik konusunda endişelenmeyin. Kumaş parçaları ve bir kurdeleden kolayca bir tane yapabilirsiniz. Önemli olan niyettir. Şimdi çantayı bazı güçlü malzemelerle dolduralım. Koruma için bir diş sarımsak, şans ve refah için bir çubuk tarçın ve ülkenizden bir madeni para veya madeni para yoksa küçük bir banknot. Zafer ve barış için bir defne yaprağı ve sonsuz bolluk için bir avuç pirinç tanesi atın. Çantanız hazır olduğunda iyi talihi mühürlemek için 7 düğümle sıkıca bağlayın. Herhangi bir pencereye, tercihen güneşin en parlak olduğu yere asın. Asarken şu olumlamayı 3 kez tekrarlayın. Evimi bolluk ve berekete açıyorum. İşte bu kadar. Para kazandıran tılsımınız aktif hale getirilmiştir. Önünüzdeki 4 yıl için bolluk ve mutluluğa hazırlanın. Şansınızı tersine çevirmenin zamanı geldi ve bu işte birlikteyiz. Hep birlikte yorumlara yazalım. Bugün şansımı değiştirdim. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Ayrıca Spiritüel Uyanış isimli kanalımız yayın hayatına başlamıştır. Ruhsal konulardaki derin içeriklerimizi yayınladığımız kanalımıza göz atabilirsiniz. Desteğiniz bizler için önemlidir. Yeni kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Aklınızın gücü sizinle olsun.